Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun e, olmasa da uzun bir zamandan beri video atmıyorum ve e, evet karşınızdayım arkadaşlar. E, bugün Rust oynuyoruz. İnşallah güzel bir e, video olacak. Dileğim bu şekilde. Şimdi ilerleyelim bakalım. Neler bulacağız. Başladığım için bal kabağı bulduk. Güzel. Ee, üç x'te oynuyoruz. Yeni başladığım için birazcık e, kolay olsun diye üç x'e başladım ya da beş x, emin değilim. Yavaş yavaş sabah oluyor. Çok güzel. Şimdi bir yol bulalım. Şurası iyi gibi. Yol lootu yapacağız arkadaşlar. Böyle kayamızı aldık. Şu tepelere geçelim. İnşallah karşıma çok fazla adam çıkmaz. Tek duam bu olacak. Bu üç x'ti değil mi ya? Aynen üç x. Gidelim. Bu arada yemek de yiyelim. Buğdayı yiyelim hemen. Şimdi başlayalım. İnşallah adam akıllı bir şey çıkar. Lan kutu nerede? Kutu yok. Ya hurdalar en son olacağım. Şu anlık bana kutu lazım. İçerisi inşallah silah çıkar. Çıkmadı. Heh. Silah çıkmadı. Olsun. İnternetten de kaynaklı tabii biraz sorun var. Gördüğünüz gibi biraz yavaş. Artık kusura bakmayın. Lan. Oluyor lan. Oo, oo. İnternetin kötülüğüne baksanıza arkadaşlar. Başlayalım. Kumaş. Bir de kit alalım ya. Key yazdım. Kit. Aynen bakalım. Abi hiçbir şey vermedin sen ya. Nerede bunun taşı şeyi? Bakın başka bir şey mi yazmamız şey başka bir şey mi alacağız? Starter dedin. Ha. Ee, şöyle söyleyeyim. Sıfırlanması bayağı olmuş. Bu ne? Madenci kaskı iş görür mü sanmıyorum. Ee, birazcık fazla oldu. O yüzden insanlar şu an muhtemelen bayağı silah mila yani her şey olabilir. Şimdi evi kuracağım yere de bir bakmak istiyorum. Deniz feneri. Birazcık şu alanlara değil ama Ya şöyle uygun bir alana atarız işte. Çıkmadı, Allah kahretsin. Bu ne? Ahşap kapı. Tamam, bu. Bunlar şu anlık lazım olur mu? Hiç zannetmiyorum ama. Hani bir alsam. Taşı at. Da da muhtemelen bayağı silahlı bir şey olacak. Okla yani hiçbir bok yapamayacağım kısacası. Şu hurdayı alalım ya. Bak şu an kasıyor mesela. Bence şuraya bir evimizi atalım. Şunu aldık mı? Şu çıktı. Yatak çıktı. Güzel. Neyin yerine koyalım? Şunun yerine. At baba bunu. Buraya al. Şuraya kurulalım düz alan. Kurulabiliyoruz mu? Bakayım. Abi yer kötü mü acaba ya? Aynen. Birazcık daha düz bir alana gitmem lazım. Koyacağım şöyle. Abi koy artık ha. Tamam. Şimdi yani dört bin taşla inşallah yeter. Baya da fazla harcıyor ha. Böyle şey koymayı unuttuk. Tamam. Şimdi başka ne yapacağız? Gidelim biraz taş falan kasalım. Oo, bir donma var. Hatta şunu kasalım direkt. Bundan. Bundan toplayacağım şunları. Şekil ilerleyelim. Aa, burası şey olmuş lan artık. Bakalım bir şey var mı? Ananı sikeyim. Oo, oo, oo. Al aga bunları, al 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 al. Buradan kaçak. Gerçi dibimiz inşallah bizi de raidlemezler ya. Abi raidlerse, raidlerlerse harbiden çok üzülürüm bu arada. Ama tabii ki yapacak bir şey yok.
Bu şekil şimdi aç abi burayı. Buradan biraz odun al. Odun da kazmaya gideceğiz şimdi. Odunumuz yok. Alıştır. Şimdi şöyle şunları yerleştir. Tamam. Meye hazırız. Şimdi bu şey oluyorken odun kasalım. Odunu şunda kasabiliyorduk galiba, aynen. Karamayalım. Oğlum nasıl yıkıldı lan? Oğlum nasıl yıkıldı? Demek ki daha önce birisi buraya şey yapmış. Olsun. Şimdi buradan al abi bunları. Ananı sikim, dışarıya attım. Onu alamıyor mu? Ha. Şimdi bir kapı yapalım. Şundan değil lan. Hemen. Anahtar da gelsin. Abi niye olmuyorsun ya? Hı. Tamam. Şu şekil harika oldu. Mük mük. Yalnız güzel oldu ev. Karakol nerede şimdi? Ben oradayım. Karakola şöyle gideceğiz. Tamam. Girdik içeriye. Valla mermi çıkarsa çok sevinirim ya. Bakalım. Yok. Yok. Hayır. Abi mermi çıkmayacak mı harbiden?
Abi üzülürüm. Vallahi üzülürüm. Oğlum mermi satmıyorlar mı lan? Vallahi mermi yok. E ne yapacağız? Şimdi ne bok yiyeceğiz? Bakalım şuralara. Belki bir şey çıkar. Yani en azından yararımıza bir şey alalım. Olmazsa artık yol şey toplayacağız. Hayır. Yok. Biraz bug var. Yok. Abi ne yapacağız? Neyse arkadaşlar, eve gideyim ben bari. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada keseyim. Çok da uzun olmasını istemiyorduk zaten. Ee, son iki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.